Merhaba, Türkiye dağıtımı bilkom tarafından yapılan Celly markasının Pro Mount adlı bir ürününün kutusunu açacağız hep birlikte bugün. Pro Mount adlı ürün araç içi telefon tutucu ve aynı zamanda kablosuz şarj ediyor telefonlarımızı. İşlevsel bir akıllı cihaz. Araç içinde kablolardan kurtulmak ve telefonumuzu kablosuz şarj etme konusunda bize rahatlık sağlaması açısından, kolaylık sağlaması açısından oldukça seçkin bir ürün. Bu ürünü hem aracınızın camına yapıştırabilirsiniz, hem havalandırma kanallarına konumlayabilirsiniz, hem de aracınızın ön tarafına, yani bu dashboard denilen bu ön tarafına da yapıştırarak kullanabiliyorsunuz. 3 şekilde kullanma imkanı var. Ürünün akıllı telefonların yüksekliğine göre şarj özelliğinin eksiksiz çalışabilmesi için hem yüksekliği ayarlanabiliyor, hem bu alt tarafındaki iki tane ayakla telefon tutulmuş oluyor. Bu yan tarafta telefonlarınızın düşmemesi için sabitlemiş oluyor. Bu şekilde özetle hemen üründen söz etmiş olayım ve daha sonra ürünün kutusunu açacağız hep birlikte. Hemen kutunun arkasına da bir bakalım. Arkasında da bize nelerden söz etmişler. Akıllı telefonlarının eniyle ilgili bir bilgi vermişler. 8,5 santime kadar bu yan taraftaki kanallar açılabiliyor. Akıllı telefonumuzu sabitlemek için, yani sıkı sıkıya kavramak için, tutabilmek için. Telefonumuzun yüksekliği için de aşağı yukarı esneme imkanı var bu ürünün. Bu şekilde akıllı telefonumuzun yüksekliğine göre de ayarlanabiliyor. Arka tarafındaki aksesuarlar, bu havalandırma kanalına takılabilecek aksesuar bu. Bu da ön panele yapıştırmak için, yere yapıştırmak için, aynı zamanda pencereye de yapıştırmak için kullanılabiliyor. Şimdi gelin kutusunu açalım ve bakalım kutusunda bizi neler bekliyor. Hemen maket bıçağımı aldığım zaman şöyle ürünün kutusunu açalım. Üst taraftan açmak belki yeterli olacaktır. Şuradan iki tane şeffaf bant var. Onları şöyle açayım. Bir tane burada, bir de burada. Açtım arkadaşlar. Şöyle, evet. Kutuyu hemen açtık. İçinde bakalım ne çıkacak. Hep birlikte, ben de sizinle birlikte merak ediyorum çünkü. Böyle açtığımız zaman kutu içerisinden çıkan set bu arkadaşlar. Hemen bu set hakkında bir bilgi vereyim. Kutu içerisinden bir kablo çıkıyor. Kabloyu ne için kullanıyoruz? Akıllı telefonumuzun şarj etmek için bu cihazı kullanırken buradaki ucunu, yani bu micro USB ucunu bu cihaza takıyoruz. USB ucunu da otomobilimizin şarj ünitesine takıyoruz. Yani çakmaktan bir şarj cihazı olabilir ya da otomobiliniz çok yeni bir cihazsa zaten üzerinde direkt bir USB girişi de bulunabilir. Bu kablo aracılığıyla bu ürüne enerji sağlamış oluyoruz. Bunu söylemiş olayım. Onun dışında ürünün kendi ünitesi bu. Bunu da birazdan inceleyeceğim ama önce bir kutu içeriğini açmış olalım. Her şeyi bir göstermiş olayım size. Şöyle bir ayak var. Onu da alalım. Bunu da çıkaralım.
Biraz sıkışmış gibi. Evet. Bunu da aldık. Kutu içinden çıkanları bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar. Ürün bu. Ürünün sabitleyicisi, bu kablosu. Bu da ürünü havalandırma kanallarına sabitlemek için kullanacağımız ünite. Bu da ön panele, yani dashboard'a ürünümüzü yapıştırmak için. İçinden bir kullanma kılavuzu çıktı. Onu şöyle göstereyim. Epeyce bir detaylı. İçinde Türkçe detay, yani Türkçe kullanma kılavuzu var mı bilmiyorum. Hemen hızlıca bir şekilde göz atayım. Fazla zamanınızı almadan. Evet, hemen ilk sayfasında şöyle ilk sayfasının arkasında bir Türkçe kullanma kılavuzu detayları varmış. Şöyle göstereyim. Yakından göstereyim. İsteyenler belki görüntüyü durdurarak okumak isteyebilirler. Şöyle bir bilgilendirme bulunmakta. Bunu da bir kenara bıraktıktan sonra ürünümüze geçelim arkadaşlar. Ürünümüz bu. Yine şunları kenara alayım fazla kalabalık yapmadan ürüne odaklanmak için. Ürün bu. Ürünümüz şöyle arkadaşlar. Oldukça kısa gözüküyor. Alt taraftaki akıllı telefon tutacak kısımlarını açacağım önce. Bir dakika. Şöyle yan tarafa çevireyim. Ama öncelikle şöyle bir yan tarafa bakalım. Akıllı telefonumuzu tutacak kısımlar var. Arkası böyle. Arkasında bir buton var. Bu buton sayesinde bu yan kanalları açma imkanınız var. Şöyle göstereyim. Butona bastığımız zaman şöyle kendisi esniyor, açılıyor yani ve akıllı telefonumuzu konumlandırabiliyoruz. Yine böyle yukarıya doğru bunu çıkarabiliyoruz. Yukarıya çıkarmamızda da amaç şu: akıllı telefonumuzu bu ürünün içerisine koyduğumuz zaman akıllı telefonumuzun arkasındaki kablosuz şarj ünitesinin bu ünitenin tam odak noktasına gelmesi için bunu istediğiniz gibi ayarlama imkanınız var. Bu açıdan bunun da esnek olarak yapılmış olması güzel. Bunu böyle yine İçeri doğru kısıp açabiliyorsunuz bu şekilde. Bunları da ön tarafa şöyle aldıktan sonra buna bir akıllı telefon sabitlemiş oluyorsunuz. Örnek olarak bir başka telefonum var. Hemen şunu sabitleyerek size göstereyim arkadaşlar nasıl oluyor. Önce arkadaki düğmeye şöyle bir bastım açılması için. Böyle yaptım. Telefonu koydum. Bu yan tarafları da akıllı telefonu sabitleyene kadar kıstım şöyle. Evet, bu şekilde akıllı telefonumuzu ürün sabitlemiş oldu. Hem alt taraftan iki tane ayak akıllı telefonumu tutuyor düşmemesi için. Yan tarafta iki tane bu kol var. Bunlar da akıllı telefonu oldukça sağlam şekilde kavruyor. Bu şekilde telefonun düşmesini önlemiş oluyor. Şimdi gelelim öteki aksesuarlara. Bu telefonu çıkarayım buradan tekrar ki biraz daha rahat hareket edelim. Yine arkasındaki düğmeye bastıktan sonra bunu çıkarabildim. Şöyle birleştirelim. Şimdi burada bu ürünün sabitlenebileceği bir başka aksesuar şu. Otomobilimizin ön paneline bunu yapıştırabiliyoruz. Arkası yapışkanlı. Burada yapıştırmamız için bir tane bir aksesuar var. Bunun yapışkanını çıkardıktan sonra, bunu böyle sabitledikten sonra bunun üzerine yapışacak. Bunu da böyle arkasına sabitliyoruz. Şöyle göstereyim. Tabii başarabilirsem. Burada bir tırnak var. O tırnağı içeri doğru iterek Böyle bunu sabitledik arkadaşlar. Evet. Şöyle ön tarafa doğru eğdik. Böyle. Bu şekilde bunu eğdik. Böyle göstereyim. Ve bunu da sabitledikten sonra otomobilimizin ön paneline, yani bu dashboard'a bunu sabitledikten sonra bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle. Nasıl oldu? Şöyle yatayda göstereyim. Bu şekilde otomobilinizin ön paneline bunu böyle diktikten sonra kullanabiliyorsunuz ve akıllı telefonunuz hem bunun üzerinde sabit bir şekilde dururken aynı zamanda şarj olmuş oluyor. Şarj için sürekli kablo takıp çıkarmakla uğraşmıyorsunuz. Kablodan sizi kurtarmış oluyor bir yerde. O açıdan önemli. Bir de bu aksesuarın havalandırma kanalına takılan aksesuarını göstereyim. Önce şuradaki tırnağı bir basarak bunu çıkardım. Şöyle bir kenara koydum. Bu da havalandırma kanallarına sabitlemek için ürünümüzü. Yine bunun arkasındaki aparatı buradan böyle şu tırnağa iterek, onu da göstereyim şöyle. Şuradaki tırnak var, bir adet tırnak. O tırnağı böyle iterek bastırdığımızda biraz zor olmakla beraber az önce başarmıştım. Bu sefer başaramadım. Tekrar deniyorum. Niye olmuyor sayın seyirciler? Hah, böyleymiş. Ok işareti varmış arkadaşlar. Şuradaki oka dikkat ediyoruz. Ok işareti yönünde bunu şu tırnağı da bastırarak ok işareti yönünde bunu yukarı doğru itiyoruz arkadaşlar ve bu şekilde sabitlenmiş oluyor ürünümüz. Bu şekilde yakından da göstereyim. Bunu bu şekilde otomobilimizin havalandırma kanalına şöyle sabitleyerek de kullanabilirsiniz. Kendinize yakın olması açısından ister otomobilinizin havalandırma kanalı üzerinde, isterseniz ön paneli üzerinde bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda pencereye de yapıştırabileceğinizi söylemiştim. Onun için de yine ön panele sabitlemek için kullandığımız şu aksesuarı kullanacağız. Bu sefer de bunu ön panele yapıştırmayıp bu şekilde otomobilimizin ön camına yapıştırabiliriz. Ön camına sabitleyebiliriz. Bu şekilde çok fonksiyonlu, yani 3 farklı şekilde kullanılabilecek bir üründen söz ediyoruz. Bu da oldukça önemli bir detay. Çok fonksiyonlu olması. Yani özetle arkadaşlar oldukça çok fonksiyonlu, 3 şekilde araca sabitleyebileceğiniz, tekrar özetlemek gerekirse hem ön cama hem de aracınızın ön paneline hem de havalandırma kanalına, yani 3 ayrı noktasına sabitlemeniz için gerekli aksesuarları size kutu içerisinde sunan, telefonunuzu sabitleyen, ön tarafınızda telefonunuz sürekli sabit olarak dururken de bunu akıllı telefonunuzu yani kablosuz olarak şarj edebilen şık bir aksesuardan söz ediyoruz. Celly'nin Pro Mount adlı bu ürününden. Bu ürün İtalyan bir şirkete ait Celly, Milano kentinde ürünlerini tasarlayan bir şirket. Bunu da not olarak vurgulamış olayım. Ürünün kutu açılışından şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoda Türkiye dağıtımı bilkom tarafından yapılan Celly markasının Pro Mount adlı akıllı telefon tutucu ve kablosuz şarj edici bir aksesuarını inceledik. Otomobillerimizin içerisinde hem telefonumuzu sabitleyen hem de telefonumuzu kablosuz olarak şarj eden bir aksesuar olarak oldukça işlevsel bir aksesuar olduğunu söylemeliyim. Bu video sizin için yararlı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zile dokunmayı unutmayın. Sizin görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Bütün konularda olabilir, her konuda olabilir. Görüşlerinizi aşağıya yorum olarak eklerseniz hepsini mutlaka okuyorum ve değerlendirmeye alıyorum. Başka bir videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.